Hadi biraz Valorant oynayalım.
Ya senin oynayacağın oyunun amına.
Tamam, bu sadece bir ısınmaydı. Durun.
Sage oynamayı bilmiyor aga.
Sage oynayacak mısın? Annenin evveliyatını geçmiş.
Ya Sage, ben senin ananı...
Ben aslında o kadar kötü oynamıyorum.
Ah Sage, lütfen alt F4 çek.
Ya benim oyunuma niye hep böyle aptallar
Sizin adamınız almıyor mu ses kaydını? Sizin adamınız almıyor mu aşağıda? O niye alıyor?
Lan sus lan köylü.
Sage ya hak der bismillah puh diye senin suratına bir vur. Ama kodum bu çocuğu düzgün oyna şu oyunu.
Ya bir siktir git alt F4 çek.
Senden nefret ediyorum. Bu da ne? Sanırım bu tarz oyunlar bana göre değil. Ayrıca tarzım da değil. Popüler oyunları oynamaktansa yaparak eğlenmeyi tercih ederim. O yüzden bu videoda Valorant yapıyoruz. Biz genelde yaptığımız oyunlarda planlama yapmayız. Doğaçlama olarak ilerleriz. Bunun yüzünden yaptığımız oyunlar biraz kötü oluyor. O yüzden bu projede sağlam bir planlama yapmamız gerekiyor. Yapacağımız oyun klasik 5v5 Valorant rekabetçi oyun modu olacak. Takım düzeni olarak yine Valorant'takinin aynısı olacak. Yani 5 kişi bir takıma, 5 kişi bir takıma. Round sayısı olarak da 8 round olacak. 4-4 şeklinde de bölünecek. Tamam, bunların hepsi iyi hoş ama ajanlar ne olacak? Yapacağımız oyundaki ajanlar ise Valorant'taki en popüler ajanları seçmeye karar verdik. <laughs> Yani sebebini biliyorsunuz. Ve ayrıca kendimize ait de bir ajan yapacağız bu video içerisinde. Umarım video hoşunuza gider. Videoyu geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın lütfen efendim. Tamam, bu ajanları yapacağız ama nasıl yapacağız? Bizim bu oyunda asıl hedeflediğimiz kitle bilgisayarı yetmediği için Valorant oynayamayan oyuncuları çekmek. Bu yüzden çok yüksek grafikli bir şey yapmaya gerek yok. Onun yerine daha mütevazı low poly grafikli bir şey yapacağız. İşte bunun için bu modellerin ustası Ege'nin kapısını çalıp ona bir çikolata uzatıyoruz ve ekibe dahil ediyoruz. Bu sayede elimizde şuna benzeyen bir model... Bu değil. Bu çok Minecraft. Biraz daha gerçekçi. Çok gittim mi? İşte tam bunun gibi. Bu grafikler sayesinde oyunumuzun hem boyutu düşük olacak hem de patatesi bağlayıp oynayan arkadaşlarımız için inanılmaz bir FPS artışı sağlanacak. Tabi sadece bir modelciyle Valorant yapılmaz. Kodlama kısmı için de yardıma ihtiyacım olacak. Bu yüzden önüne çıkan her şeyi kodlayabilen Alper'i yanıma alıyorum. Ve son olarak da şeyi yanıma alıyorum. Yok, bu kadar. O zaman açalım projeyi. Şu son ayarları da yapalım. Sıra geldi isim koymaya. İsim koymaya. Ne koyacağız?
Alo.
Ya kanka bizim şu oyun var ya, ona ne isim koysak? Oha, bayağı yaratıcı aslında. Sağ ol kanka, teşekkürler.
Kanka ne? Ne dedin, duymadım.
Hadi kolay gelsin. <laughs> Şuna bak lan, bak bak.
Bu ne şimdi Yusuf?
<laughs> Anlamadım oğlum, işte adam bir osuruyor. <laughs>
Yıl olmuş 2022, sen hala osturuk şakası mı yapıyorsun?
<laughs> Evet, ne oldu ki? Bayağı komik oldu bence.
Oyunun adı Zortorant. İsim biraz saçma olsa da aslında düşündüm de isim hiç de saçma değil.
Anlayamadım kardeşim.
Aa, ayıp ettin abi, sana demedim. Ah yeter. Bu gereksiz uzayan sahne benim canımı çok sıktı. Ama yapması çok eğlenceliydi. Neyse, oyunumuzun adı Zortorant. Aslında Valorant olacaktı ama Zortorant daha cazip geldi bize. Oyunumuzun ismine girip projeyi açıyoruz.
Su alabilir. Beni bırakın lütfen. Benden ne istiyorsunuz?
Sana son bir görev daha vermeye geldim Ege.
Ne istiyorsun?
Bana model yapman gerekiyor.
Yeter artık. Bıktım bundan. Yeter. Buna dayanamıyorum. Yeter, buna dayanamıyorum. Yeter. Yeter. Buna dayanamıyorum artık. Tamam yapacağım.
Ege'yi de nazik bir şekilde çağırdıktan sonra artık başlayabiliriz. Şimdi ne yapacağım? Tamam, 4,5 dakika oldu, daha ortada oyun yok. Sinirlenmeye başlıyoruz. İlk gün ben karakterlerin hareket etmesiyle uğraştım. Eski videolarımda kullandığım yöntemi kullanacaktım ki oyuncuların bu oyunda yürüyen patatesler kontrol etmek istemeyeceklerini düşündüm ve bu yüzden tamamen sunucuyla adapte bir hareket sistemi yazmaya başladım. Ben bunları yaparken Alper sunucuyu kendi bilgisayarına kurdu ve oyuna sağlıklı ve hızlı bir şekilde girebilmek için matchmaking sistemine oturdu. Ege'de Ege yemek yiyormuş. 10 dakika sonra gelecekmiş galiba. Yani aşağı yukarı tam istediğim gibi oldu. Ama sadece bir şeyi merak ediyorum.
Are you winning son?
Üzgünüm ama ayakları yok. Tamam, artık yürüyen bir karakterimiz var. Ama evet, bir karakterimiz var. Valorant yapmak istiyorsak daha fazlası lazım bize. Tamam, sakin olun. İşte karşınızda Sage. Hazırsanız ilk deneme. Sanırım ufak bir hata var. Her şey gerçekten beklediğimizden daha iyi ilerliyordu. Ama bildiğiniz gibi sunucu Alper'in bilgisayarına kuruluydu. Ve hiç beklemediğimiz bir olay yaşandı. Sonra demiş ki annen.
Ne oluyor lan?
Bana sunucu lazım.
Sana burada sunucu yok.
Saklan lan saklan.
Dövüşecekler galiba.
Yamete kurna yo, tatakaye naze ni Guzumu-kun.
Nani?
Ore wa server na surna yo. Demo ni şartı da yo.
Açıklama kısmındaki saganetwork.net adresine gidip siz de inceleyebilirsiniz. Bir sürü oyun için desteklenen sunucuları var. Yani hiçbir ayar yapmadan istediğiniz oyuna bir sunucu kurabilirsiniz. Ayrıca 7/24 destek sayesinde sorularınız cevapsız kalmamış olacaktır.
Sora wa ne wakaranai desu. Minecraft CS31 desu. Gari kun modu Android game find wa fast server desu.
Ulan adamlara bak, şu kadarcık videoda reklam almışlar. Neyse. Bu da ne lan? Kim yazdı lan bunu buraya?
Lan!
Sen Eren misin?
Evet, adım Eren.
Neden burada adın yazıyor kardeşim?
Adım bu duvara yazıyor çünkü Yusuf Şimşek adlı kanala katıldım ve bunun mükafatı olarak adımı yaptıkları oyunun duvarına kazıdılar.
Allah Allah. Adım Eren mi demiştin kardeşim?
Evet, adım Eren.
Ve az önceki videoda gördüğünüz gibi oyuna silahları da ekledik. Silahların ateşleme hızları, bölgeye göre verdiği hasarlar, tüm hız değişkenleri birebir Valorant'taki ile aynı. Ve ayrıca tüm modelleri kendimiz yaptığımız için tüm animasyonları kendimiz yapmak zorunda kaldık. Ve sadece bu kadar da değil. Az önce videoda duvarda gördüğünüz Eren yazısı üyelerimizden birinin adıydı. Kanalımda bütün katıl üyelerin isimleri duvarlarda kazılmış durumda. Ve eğer isterseniz T tuşuna basarak siz de duvara kendinizden bir parça bırakabilirsiniz. Ve son olarak fark ettiniz mi bilmem ama burası Valorant'ta Cable map'indeki C-Long tarafı. Şimdi sıra geldi map yapmaya. Peki ya hangisini yapacağız? Valorant'ta binlerce map var. Tamam, binlerce olması bile 5-6 tane var ama aralarından hangisini seçeceğiz? Aralarından hangisini seçeceğiz acaba? Evet beyler, şu anda şöyle bir şey var. Zortorant için map düşünmemiz lazım. Acaba hangi map bizim oyun için daha uygun olabilir?
Ya beyler bu ne diyor ya? Gelin LoL geçek.
Aynen. Okey.
Aynen.
İbo? Peki ya sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Burada mısın İbo?
Alo. Alo beyler. Lan herkes LoL mu geçti? Hadi ben de gidiyorum o zaman.
Sanırım map yapmak o kadar da kolay değilmiş. Sadece modelini yapıp oyuna ekleriz diye düşünmüştüm ama sadece duvara çarpan objeler, sadece yerle etkileşime giren şeyler, sadece duvara çarpıp yere değince çalışan objeler, sadece ışınlanılabilecek yerler, normal dünya modeli, Dark World, of! Gerçekten beklediğimden daha zordu bu bölüm. Ve en önemli kısım seslendirme. Aslında seslendirmeleri ben yapacaktım ama oyundaki bütün canlıları ben seslendirirsem görüş kısıtlanıyor. Şu şuraya. Duvar kuruldu.
Herkes
Spike'ımız düştü. Bize en az güzel diksiyonlu 5 ses gerekiyor. Jett, Sage, Omen, Cypher, Spiker.
Güzel. Hadi. Çekilin yolumdan.
Gözünden hiçbir şey kaçmaz. Yerine elimle koymuş gibi biliyorum.
Selamünaleyküm.
Bil ki ben hem kalkan hem kılıcım. Kalk, kalk dedim mi kalkacaksın.
Savaş ajanını seç. Bela. Bir saniye. Az önce ne dediğimi duydunuz mu? Bela.
Bela.
Evet, özel bitirişler. Valorant round bitince sadece kazandın ya da kaybettin yazmıyor. Onun dışında zibilyonlarca opsiyon var. Ve biz de bunların hepsini ekledik. Bela. Beşli bela. Tek tabanca. Tertemiz. Ucuzcu. Seslendirme için yardım eden tüm arkadaşlarıma teşekkürler. Hepsinin sosyal medya linkleri açıklama kısmında. Eğer gidip takip etmezseniz sizi abonelikten reddederim. Şaka yapıyorum ama sadece üzülüyorum. Lütfen takip edin. Lütfen. Dur, dur, dur bir dakika. Şimdi fark ettim de bu oyun bayağı bok gibi duruyor. Bildiğin Roblox bu.
Olsun artık olduğu kadar.
Come along with me and the butterflies and bees.
Who's that Pokemon? It's
Yanlış anlamayın. Recep İvedik'i komik bulduğum için ajan yapmadım. Daha çok yapmaya çalıştığı komikliklerin komik olmadığından dolayı kendini düşürdüğü durumun komik olduğunu düşünüyorum. Eskiden benim için gerçekten komik bir karakter olsa da maalesef şu an YouTube çocuk videolarının 2,5 saatlik film versiyonu gibi geliyor. Bunun için bu oyundaki Recep İvedik'i Recep İvedik Trilogy serisinden bir Recep İvedik'miş gibi düşünün. Ah, bu kadar karamsarlık yeter. Hadi o zaman gelin şu Recep'in özelliklerine bakalım. Q yeteneği, ayakkabı. Recep çıkardığı ayakkabısını düşmanlara atar. Ayakkabı düştüğü yerde küçük bir patlama hasarı yaratır. Recep bu sayede istediği yere hızlıca girebilir. C yeteneği, nah. Recep map'in istediği yerinden nah çekerek karşı takımın tamamını kör edebilir. Bu özelliğin birazcık OP olacağını düşündüğümüzden dolayı karşı takım kör olmadan 3 saniye önce haberdar edilir. E yeteneği, osturuk. Recep E yeteneğini kullandığı yerde osturur ve oradakilere zehirli gaz efekti verir. Zehirli gaz efekti alan tüm oyuncular yavaş yavaş hasar alır. Kendi takım arkadaşlarınız bile. Ultisi. Recep arabasına biner ve radyosunu açar. Araba durmadan ilerler. Recep'i oynayan oyuncu ise arabayı sağ sol yaparak dengede tutmaya çalışır. Önüne aldığı rakip takımdakileri teker teker ezer. Arabaya binmeden önce açtığı radyodan dolayı map'in her yerinden nerede olduğu bilinir. Ah, bu video beni gerçekten çok yordu. Şimdi nefesim yettiği kadar anlatabileceğim şeyleri anlatacağım. Sonra da gameplay geçeriz, zaten oradan anlatamadığım olduysa görürsünüz. O zaman Buy Menü, map sistemi, map sistemindeki logolar, tablet, skor tablosu, bilgi prompterları, parti sistemi, özel oyun lobisi, karakter seçme ekranı, sponsor bayrakları, tüm ajanların yetenekleri, yeteneklerin FPS animasyonları, bir de yeteneklerin TPS animasyonları, chat sistemi, spectator sistemi, recoil, spread. <gasps> Dinamik kureşleri, kureşleri özelleştirme, map'i özelleştirme, her şeyi özelleştirme, ulti küreleri, oyundan çıkınca gelen ekstra ulti küresi, oyun sonu gelen krediler, client side protection, light compensation, anti-cheat launcher. <gasps>
Abi Recep İvedik mi?
Bu ne ya?
Abi. Abi.
Takımları ayırıyor muyuz?
Ben kuduracağım şu an, dur.
Dur bir dakika.
Güzel. Hadi.
Bu ne?
Güzel. Güzel.
Herkes Recep İvedik olmak istiyor.
İki kişi Recep piklemiş.
Selam.
Oo. Abi bu ses ne?
Nasıl satın alıyoruz?
B'den.
B. Ne nah çekme var bende. Ve dolu.
Bak Recep özelliklerini söyleyeyim mi?
Aa burada.
Spike düştü.
Full mü lan? 9 canım var, 9 canım var.
Ultim hazır.
Abi.
Ben varım.
Bir düşman kaldı.
Altı üstü birer kopya.
Sen ölmedin mi ya?
Oğlum adamı öldürdüm, adam hala oldu. Aa! Oğlum aşağı düştüm.
Evet, full C'ler.
Abi dikkatli ol önde.
Hepsi değil.
Midden dönüyorlar sanırım.
Burada da var, burada da var, burada da var.
Değiştirdim, sorun yok. Can lazım. Seri can, seri can, seri can.
Sen ölmedin mi ya? Biz senin cenazene geldik.
Abi A tarafında var. Arkadan dolaşıyor olabilirler. C'ye gitmiş olabilirler, dikkat edin.
C var.
C varsa geldim tamam.
C kuruyorlar. C kuruyorlar.
Spike yerleştirildi.
Evet, A'daydı en son.
Duvar kırıyor, duvar kırıyor midde.
Long bende. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Nerede?
Abi kutunun
Backside, backside.
Nasıl çözüyorsun?
Helal
Ha.
4-4.
Tek tabanca.
Tek tabanca. Abi operatör mü bu? Aha, operatör mü aldı? O ne oluyor bu sesler ne?
Kolay diyorlar abi.
O herifin 3 kere üst üste vurdum. İyi saymıyor. Kolay diyor sonra. Bence ağara attık ha.
Bu oyunu kaç kişi geliştirdiniz?
2-3 kişi.
3 kişi tutuyorlar.
Ben öldüm, 10 canım kaldı.
Ultim hazır.
Sağ umarım boşluk vardır.
Aa şey var, B var, B tarafı.
Tamam.
Dönmüşler.
Spike yerleştirildi.
Abi.
Abi trap var, trap.
Şurada
Kamera var burada. Kamerayı kırsanıza.
Backside.
Ultim hazır.
Ultimi çok merak ediyorum ben.
Ultim hazır.
Geldiler.
Biz senin cenazene geldik.
Ultim hazır.
Çöz sen. Abi operatörle oynayamadım ben bu oyunu.
Operatör biraz zor abi.
Biraz.
Bayağı.
Orada ses çoksa ayarlardan kısabilirsiniz biraz.
Beloko mu kalksak ya?
Bence de.
Tamam, ben B tarafına kuruyorum trapleri.
Ultim ne abi?
Arabaya biniyorsun.
Abi arabaya biniyorsun, eziyorsun adamları.
Ne kadar süreliğine?
10-15 saniye.
Yeterli bir süre.
Abi.
Araba çok dönmüyor yalnız. Onu böyle düz bir alanda katliam yapabilirsin abi.
C var.
Bariyer kuruldu. Çekilin yolumdan.
Oğlum gözünüzün önünde.
Bunlar gitmiştir buradan.
B'den
Burada var, burada var, burada var.
Short'taydım mı abi?
Yanımda.
Mid var, mid dönüyorlar. Girdi, trap'e bastılar.
Yılı ihtiyacım var.
Hepsi burada, hepsi.
Abi.
Ultim hazır.
Eren gelirse haber ver. Burada.
Allah Allah. Abi. Oğlum benim yanımda vur şunu vur. En azından. Ay.